Hı hı. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Play-Doh'umu tanıtacağım. O zaman hadi başlayalım. Şöyle süslerim var, şekiller. Bu şekilin arkasında çıkıyor aynı şekil hamurda tabii ki de. Oklavalarım şöyle işaretli şekiller. Ondan sonra bu hamuru düzlemek için. Bu da hamuru tırtıklı kesmek için. Burada da düzü var arkadaşlar. Burada da dondurma sıkmak için. Bakın arkadaşlar, buraya hamur koyuyorsunuz. Buradan sıkılıyor. Bu arada bunlar dondurmalarımız. Böyle koyuyorsunuz. Akıyor. O zaman hadi başlayalım şöyle oynamaya. Şimdi çıkartıyorum hamuru. Şöyle gördüğünüz gibi çok yumuşak bir hamurumuz var. Şunları biraz ileri çekiyorum arkadaşlar. Şöyle oynuyorum arkadaşlar. Şimdi bunu yuvarlak hale getiriyorum. Getirebilirsem eğer. Çünkü elimden çok büyük toplar getireyim. Evet arkadaşlar, şimdi bir parça alıyorum. Dondurma yapacağım. Şöyle dondurma şeyini alıyorum. Şöyle yarısını koyuyorum. Biraz daha koyayım hatta. Hı, koydum. Şimdi bastırıyoruz ve hamur çıkıyor. Aşağıdan gördüğünüz gibi arkadaşlar hamur çıkmaya başladı. Şöyle biraz daha çıkartıyorum şimdi. Şöyle. Şuradakilerini alıyorum. Şöyle şu tarafa koyuyorum. Dolduruyorum yine arkadaşlar. Şuraları. Hı. Bolca. Sıkıyorum arkadaşlar.
Dondurma gibi oluyor gördüğünüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şuradakilerini alıyorum. Biraz daha dolduruyorum. Bıçakla şuradan çıkartıyorum, kesiyorum. Çok güzel bir dondurmamız oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu şöyle koyuyorum. Ve bardağı yapmaya başlıyorum. Şöyle bardağı hiç bundan denemeyeceğim. Şöyle değişik bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bardağı. Şöyle alıyorum. Şöyle yuvarlak bir şekilde. Biraz çok düz bir yuvarlak olmasına gerek yok. Sonra öbürünü alıyorum. Üstüne kapatıyorum. Bakalım nasıl bir yuvarlak çıkacak şekli arkadaşlar. Ben de merak ediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir yuvarlak çıktı arkadaşlar. Şu kenarlarını keselim. Boşlukta kalan kenarlarını çıkartıyorum. Kestim. Bir daha düzletiyorum. Heh. Şöyle iyice yapıyorum. Şu kenardakilerini şuradan şöyle bir şey almak istiyorum arkadaşlar. Değişik bir şey. Ondan sonra açıyorum. Bakalım nasıl bir yuvarlak çıkacak. Arkadaşlar çok güzel yuvarlak çıktı. Arkadaşlar biz bu yuvarlakla ne yapabiliriz biliyor musunuz? Şöyle bu yuvarlakları buradan çıkartıp dondurmaya koyabiliriz. O zaman hadi deneyelim bakalım güzel olacak mı? Şimdi alıyorum bir kere daha. Bakalım bu biraz büyük oldu arkadaşlar. Hı. Şöyle bastırıyorum. Şu kenardakilerini şöyle ittirdim. Hı, çok güzel oldu. Şu kenardakilerini alıyorum. Hı, aldım. Şimdi bunu çıkartıp şuraya koyuyorum. Evet, sonra bir tane daha alıyoruz. Arkadaşlar buralar biraz yer kapladı. O yüzden şu Play-Doh'ları aşağı indiriyorum.
Evet, indirdim. Şuraya açık alan olsun diye. Top oldu. Şimdi şunu şuraya yerleştiriyorum. Biraz yapışması gerek. Hı, yapıştırdım arkadaşlar birbirine. Koyduk. Şu tarafa koydum hatta. Sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yaptık. Şunu da üstüne koyduk mu? İşte arkadaşlar yuvarlandı. Heh. Şöyle çok tatlı bir dondurmalarımız oldu. İki tane gördüğünüz gibi. Şimdi bunlarla şekil yapalım. O zaman hadi başlayalım yapmaya. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey gösteriyorum size. Şuradaki gördüğünüz şeyi şuradan buraya takıyoruz. Taktım. Yıldıza getirdim arkadaşlar. Bir dakika, getiremedim. Yıldıza geldi. Şimdi buraya hamur koyup yıldız basacağız. Şu hamurları çıkartalım şuradan. Şu hamurdan bir parça filan aldık. Ay arkadaşlar düştü. Hı. Şimdi arkadaşlar şu bardağa koyalım o zaman. Şimdi itiyorum arkadaşlar. Yıldız çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu biraz bozuk, yıldız çıkmıyor da şöyle şeysiz çıkıyor, dondurma gibi çıkmıyor. Şöyle şunun dönmesini gerekiyor ama şöyle elimle tuta tuta bastıracağım herhalde. Evet arkadaşlar, keselim. Kestik. Şöyle bir şurada çok güzel bir şey çıktı. Hı. Getirdim şöyle düz bir şekilde. Koydum içine. Biraz daha koyuyorum hatta arkadaşlar. Hı, koydum. Şimdi buradan bastırıyorum.
Hı. Şöyle dönmesini istiyorum arkadaşlar. Çünkü güzel bir şekil çıksın diye. Evet, tamam. Bu. Hı, kestik. Çok tatlı dondurmalarımız, bardakta dondurmalarımız oldu. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.